Biz bu davayı yakından takip ediyoruz. Ama sen kendini zora sokacak beyanlarla kayınpederini aracı kılmışsın.
Ben aracı kılmadım. Sadece bana söylenen her şeyi yerine getirdiğim gibi sizden de yerine getirilmesini beklediğim şeyler var.
Nedir onlar?
En başta bu davayı yakından takip ettiğinizi söylüyorsunuz. Ama ben bunu göremiyorum. O kadar olaylar oldu. Savcılar işin üstüne gitmediler de. Şimdi bizimki neden üstümüze geldikçe geliyor?
Senin hala hayatta kalman bizim desteğimizin açık delilidir. Senin bir şekilde buradan çıkabilmen için de çaba sarf etmekten de vazgeçilmedi. Ama sen kendi davanı kendin sıkıntıya sokan bir adamsın. Savcının hiçbir delili yok. Ama adamların konuşmuş. Buna konseyin ne yapmasını bekliyorsun?
Ben size ihanet etmedim. Sadakatimin karşılığını bekliyorum.
Bak güzel kardeşim. İcraat yapıyorsunuz, sergiliyorsunuz, övünüyorsunuz. Gazetelere poz verip takdir bekliyorsunuz. Bu işe girerken koyduğumuz birinci kural, yaptığımız işlerin gizliliği. Sen kalkıp bizi konuşmakla tehdit ediyorsun. Buna da sadakat diyorsun.
Bak güzel abicim. Ben ilk defa buraya girmedim. Muhtemelen de son değildir. Ama bu sefer zabıtı öldürmekten içeride değilim. Sizin öldür dediğiniz adamları öldürdüm. Karşılığında bir kumarhane verdiniz, sonradan onu da başıma yıkıp beni içeri tıktınız. Şimdi ben diyorum ki, abiyseniz abiliğinizi yapın, yok değilseniz söyleyin, biz gerekeni.
Bu dosyanın kapanması imkansız. Senin adamın konuştuğu anda yapacağın tek şey bizim af çıkarmamızı beklemen.
Buraya kadar zahmet ettiniz, teşekkür ederim. Sübyan koğuşunda yatmıyorum ki af tesellisiyle avunayım. Selam söyleyin. Deyin ki, Çakır hayatta yalan söylemez. Duruşmada yaptığının arkasında durur. Ne sorarlarsa ona da cevabını verir.
Kılıç abim selam söyledi.
Ve aleykümselam. Buyursun.
Süleyman Çakır'ın infaz edilmesini istiyor. Yarına kadar. Duruşmaya çıkmayacakmış.
Sebep?
Detayını bilmiyorum. Ben Kılıç abimin emrini ilettim.
Adı güzel. Bize Kılıç abinden evvel selam getirdiğinde ev sahibi olarak hay hay dedik. Çakır kardeşimizdir. Sırtını pek tutarız dedik. Ama şimdi at izi it izine karıştı.
Sizden cevap bekliyorlar.
Cevabımız şudur ki, Şahin arkadaşlarını yanlış tanımışlar. Biz silah olmayız. Silahı tutan el oluruz. Merde değil, namerte doğrulturuz. Çakır'a bu cezaevinde yapılacak bir hareketi ev sahibi olarak şahsımıza yapılmış addederiz. Kılıç da iyi bilir ki kılıç kınını kesmez. Hadi eyvallah.